Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Kdenlive video düzenleme programımızda efektler bölümündeki son videomuz olacak bu. Bu bölümde de seslerle alakalı e, efektlerin hepsini tek bir seferde anlatıp hızlı bir şekilde örnek videolarımıza geçiş yapmak istiyorum. Bu bölümde e, genel kullanılan efektler, yani favori efektler gibi düşünebilirsiniz. Burada ise bütün video efektleri varken şurada da bütün ses efektlerini görebiliyorsunuz. Audio bölümünde birçok efektimiz var. İsminden de anlayacağınız gibi bayağı efektimiz mevcut. Bunları tek tek deneyebilirsiniz. Örnek verecek olursak mesela bizim şöyle bir efektimiz var. Bu bu şekildeyken mesela buna bas vermek istersem şu. Üstüne atladığım zaman sesi şu şekilde oluyor. Pardon. Şu an efekt çalışmadı. Onu attığımız zaman evet, şu an sesi mesela frekanslarını ileri aldığımız zaman şu an çalışmadı frekansımız. Ee, şunu deneyelim. Şunu attığımızda, şunu sesin üstüne attığımızda sesi sağa sola sesi sağa sola taşıyabiliyorsunuz. Veya da şöyle şunu kullandığımız zaman sesin frekansını yükseltebiliyorsunuz. Şöyle. Ya şu an ben çok gürültü olmasın diye biraz sesi kıstım ama burada birçok efektimiz var. Bu hata verdi şu an. Karışım modunda mix down efektimiz var. Şunu kapatacak olursak şöyle e, stereo var, yedi nokta bir var. Yani ses ses kanalının çıktısını ayarlayabiliyorsunuz. Daha birçok efektimiz var seslerle alakalı. Burada bunları deneyebiliyorsunuz. Mesela mute'yi kullandığımız zaman sesi komple şu an kıstı, e, sesi duyulmuyor. Gördüğünüz gibi şurada mute yazıyor ve ses komple gitti. Burada e, kapattığımız zaman böyle duyururken bunu açtığımızda ses gitti. Daha birçok efekti var. Giriş çıkış ayarları var. Balans ayarı vesaire şeyleri mevcut. Ee, burada başka efektlerimiz var. Mesela şöyle üstüne attığımızda deneyebileceğimiz Videodaki sesi balansını veya da sesin frekansını bozarak farklı sesler elde edebilirsiniz. Birçok efektimiz var. Yani burada gördüğünüz gibi yaklaşık nereden baksan elli yüz arası efekt mevcut. Hepsini tek tek göstermeyeceğim çünkü bayağı var. Bu kadar e, seriyi uzatmak istemiyorum açıkçası. O yüzden kendiniz deneyebilirsiniz. Ses efektleri zaten e, sesle alakalı bir şey gösteremeyeceğim için kendiniz deneyebilirsiniz. Bundan bahsetmek istedim. Burada beğendiğiniz efektleri şöyle e, mouse'un sağ tuşuna tıklayıp Add Favori dediğiniz zaman favori efektlerini buradan görebiliyorsunuz. Geri buradan kaldırabilirsiniz. Bu şekilde bunu da kaldırabilirsiniz. Burada da favori efektleriniz görünecektir. Bu dersimizin konusu da bu kadar arkadaşlar. Ses efektlerini de burada anlatmak istedim. Bu dersimizin konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.